Evet, ne yapıyoruz anacığım?
Hamur işi. Gördün mü Yasin hamur işi.
İyi kabarmış.
Evet. Güzel kabarmış. Biraz, biraz duraklat. Şunu bir sıyırayım.
Çeken de benim. Burasını sıyırmak önemli değil mi?
Evet. Hamur kalmasın.
İşin püf noktası mı diyorsun?
Evet.
Bir tepeleme ya.
Baba.
<laughs>
Baba. Biraz da karabiber. İçine peynirli.
Bu ne oluyor? Ne yapacaksın anacığım?
Peynirli şey yapacağım, poğaça.
Peynirli.
Hmm.
Öbürü de dereotu mu?
Maydanoz.
Nice. <laughs> Ben de hiç anlamam öyle şeylerden.
Evet. Belli oluyor anlamadığım insanlar. Gördün mü hamur ne kadar da güzel kabarmış.
Hamur benim midemi yakıyor ya.
Böyle konuşmayın salak.
<laughs>
Ha, şöyle. Şuraya azıcık yağ damlatalım da yapışmasın. Masanın üstünde yapıyoruz.
Ha.
Hmm.
Ay.
Şöyle alıyoruz.
Bunlara ne deniyor anacığım?
Bunlara pazı.
Pazı.
Pazı yapıyoruz içine.
Bir de pazu var, bilir misin?
Ben bilmem onu.
Var ya.
Şimdi şöyle yapacağız.
Bunların içine onları koyup fırına mı vereceksin? Çok basit anlattım değil mi?
Tepsiye koyacağız.
<laughs> Ee, Bir tepeleme ya.
Tepsiye koyacağız. Tepeleme yağ ne?
Yemek programlarında <laughs> diyorlar ya.
Şimdi baban kıyma içi yapacak.
Ha.
Sen ona bakarsın.
Soğan çokmuş lan bayağı hepsini doğrayayım.
Oğlum doğrama çok gelirse. Ben sana getirdim. İçini yapacak sensin. Arkadaşlar bol bol peynir koyuyoruz.
<laughs>
Baban içine kararken onu da çek.
Hı.
Hamurum çok güzel gelmişti Nihat, görmedim ama. Şimdi pide de yapacağız. Kıymalı.
Kıymalı pide mi?
Evet. Pilav diyor.
Çok yapma sonra kalıyor.
O zaman olmaz ki böyle sen dersen kalıyor diyor.
Bir şey olmaz ya, hayatın gerçekleri.
Biz yiyoruz.
<laughs> Biz, biz diyoruz.
Nihat bak benim pidemi, kıymalı pidemi kötülüyor.
Biz yirik diye.
Kıymalı pide kalmıyor la.
Yani kalıyor?
Şey, po poğaça kalıyor herhalde.
Poğaça kalıyor olur mu? Kardeşin işten gelir şurada yer.
Ha,
Sonra baba yarısı yirince ya.
O dedi ki hani şey yok mu dedi işte.
ne?
Geçen geldi de poğaça moğaça.
Hmm.
Oh. Yasin hiç sevmem.
Bir de bir hik- olay anlat anacığım, bir hikaye anlat.
Evet.
Bir gün
Hiç aklıma da bir şey gelmiyor. Bilmiyorum ki.
burnum burnum kaşınıyor da.
Orada sesin duyulur öyle olur mu? Burnu kaşınıyor diye.
Olur niye olmasın anacığım, hayat doğal davranacaksın.
Esnaf mı?
Ha, rol mü yapacağız burada?
Bir gün tarladan gelirken çocukken
Ha,
anam eşeğin üstünde, biz de yerdeyiz. Anama yapışık gidiyor. Köpekler bizi kovalayacak diye.
ha.
Anam diyor ki arkada kalmayın, köpekler gelir diyor.
Hı.
Tabii köpekler bir hareketlendi, kaçtı, geldi yanımıza doğru ama bizi eşeğin bacaklarından göremiyorlar biz arkada. <laughs> Küçük çocuğuz ya. Ondan sonra geçtik gittik oradan. Bize bir şey yapamadılar.
Ha.
Nihat, iyi ki de sen bir şey konuş.
Aha.
Beni de bir köpek kovaladıydı var ya. Tam ısıracaktı şöyle çektim yani ısıramadı. <laughs> Kırıkkale.
Ya dört tane yeter mi ha? Daha soyayım mı?
Bakayım altı pide yapacağız. Bir tane daha sonra yeter.
Şey yok muymuş ne?
Aman.
Ülker nasıl çekiyor? Değil mi?
Ama Kudret abi diyor.
Sevgili arkadaşlar, şimdi poğaça yapıyoruz. Arkasına da biraz pide yapacağız. Kendimiz yapıyoruz evde. Dışarıda yaptırmıyoruz çünkü her şey çok pahalandı. En iyisi evde yapmak.
İyi kes de bir bakalım ne kadar çekmişsin. Dondur da.
Bir de
Bu yeni marka Versace'ni dersin.
Aha, evet. Soğanları doğruyoruz. Soğanlara başka bir şey yapılmaz zaten değil mi anacığım?
Yok.
Recep İvedik diyor ya, bir kadınla erkek arasında geçiyor diye. <laughs> Başka kimin arasında geçecek diye.
Eşekle diyor erkek arasında geçecek değil ya diyor.
Ee,
Cacığım.
Umarım yüklerken görüntü kalitesi düşmez ya. Şu ne anacığım? Ha, o fazla mı kalmış?
Saygı duyuyorsun yani.
Sakın kıllarından dökme. Şundan çık yağ damladı.
Başka tercihlerin de önemli.
He.
Öyle durdu mu gidilmiyorsa.
Bu ne? Bu, bu neyde yapıyorlardı bunu ya?
Neyi?
Çiğ köfte değil değil mi?
Neye?
Bir şey,
Kıyma.
Pide.
bir şeyde de böyle yapıyorlar ya, çiğ köfte olmadığını ben de biliyorum da.
Pide için oğlum, pide için.
Biliyorum biliyorum. Başka bir şeyde daha böyle yoğuruyorlardı.
Şu yağdan azıcık damlattım.
Kebaptan mı böyle yapılıyor baba?
He.
Olmadı. Ya biz seninle konuşmadık mı? Ha? Hiçbir şey yaşanmadı demedik mi? Niye kapatamıyorsun bunu ya? Ha, bu senin kapatmış halin mi? O yüzden mi böyle davranıyorsun kaç gündür? Herkese her şeye böyle garip garip.
Altı tane olacak işte.
Ne?
Yaptın mı altı tane?
Hmm, gel olur. Yeter. Üç tane şuradan çıkar işte.
Sakın bu akşam odandan çıkma.
Gerçek bir hikayeden uyarlanmış.
Gece asla odandan çıkma. Gidelim.
Kastamonu vardı ya, nasıl konuşuyordu Kastamonu? <laughs>
Kendini yine
Şu fırını yakayım da ben. Tuz attı mı Nihat?
He.
açmazsın tabii. Açmazsın televizyonu.
Şu fırını çalıştırayım, biz yapana kadar ısınsın.
Anla şu tarafa gidiyoruz o zaman.
Ferit!
Aa,
Ferit!
Ne oldu?
Ya neredesin ya?
öteki içinde ya unuttu onu. Pişmeye koyuyorum. Yumurtasını sürmedik de.
Aa,
Hı.
kaç dereceye ayarlıyoruz anacığım?
iki yüz derece işte.
Kaç saat?
Bansıza on beş dakika falan işte.
on dakika mı? Aa, Kastamonu nasıl konuşuyordu anacığım, ben unuttum.
Bir
Bir örnek ver.
arkadaşlar diyor ya.
Şey-
Arkadaşlar. Kastamonu.
<laughs> Sanki öyle konuşuyor. <laughs>
Yapma öyle dalga geçsin.
Yok yok. Güzel, değişik komik konuşuyor.
Ee, güzel konuşuyorlar.
Şimdi bu pide olacak Yasin.
Aa, ev yapımı pide diyorsun.
Yani ev usulü. İnce açıyoruz şöyle. Ondan sonra şuraya koyuyoruz. Şöyle. Burada şey koyacağız. İçine iç koyacağız. Bir tane daha açalım.
Aa, koyup kapatacaksın.
Evet. Şimdi yapacağız. Piştiğini de şey dersin. Pişti.
Video başlığı ne yazayım? An- Ankara iç, içli pide nasıl yapılır mı?
Evet. Yok ya öyle değil mi?
<laughs> Ne diyeyim?
Ev yapımı pide diye ama.
Ha, Ankara ev yapımı pide.
Hmm.
Hem pide hem poğaça yapılır.
İçli pide olmuyor mu anacım?
Sipariş alınır diye yaz. Biz o.
Yok lan ne sipariş
<laughs> Ama önce parayı göndermeleri şartıyla diyor ha.
Ee, biz buradan yaparız onlara Yasin götürür koca değil mi?
<laughs> Senin yapacağın bir iki gün anacım. Ben sana çekmişim işte. <laughs>
Gördün mü Nihat? Ben yapamam diyor.
Ne yapamam?
Sen yapamam diyorum.
Götürmeyin diyor Nihat.
Deniz tarafını boşaltmanı istiyorlar.
Bir de şöyle yapayım. Kardın mı?
He,
Tuzsuz olur o biraz sanki.
atayım biraz daha dur.
E o tuzun pek tuzu yok yani.
Oklavayı dikey ve yatay şekilde hareket ettirerek hamura ufak darbeler vurarak sürtünme kuvvetiyle birazcık da un, bir de tepeleme.
Evet. Sağa sola. Şekil verin. Bak benim bak. Hı.
<laughs>
Taktın tepeleme ya ona biliyor musun?
La Cem Yılmaz diyordu biliyor musun? Hülya Avşar şova çıkmış, tüpte şey yapıyor. Omlet yapıyor. Bir tepeleme yağ diyor. Yemek programlarında öyle derler ya, bir tepeleme yağ diye.
Evet.
Ulan ben YouTuber olacaktım, sizi çekiyorum.
Bir tep bir tepeleme kaşık derler ona ya olur mu?
<laughs>
Tamam getir şunlara koy hadi. Bol bol koy artmasın.
He.
Bak.
Çok da bol olursa fazla mı olur acaba?
Artarsa dursun, koy dolaba dursun Türkan, bu çok kalın olursa iyi olmaz.
İyi o zaman hadi.
Şıp şıp şıp. Evi mi tarıyorlar la?
Ne oldu lan bunlar? Aha geldiler. Ben sana dedim ya denizden gelsinler diye.
He, sen de bırak ne?
Sen dedin ya geri kapalı gelemezler diye.
Hı, tamam. Şunu da koy.
Aksiyon sahnesi.
Bunda iki tane olmayacak mı?
Üç tane olacak. Üç tane sadece.
Üç tane sığdıramaz. Nereye sığdıracak?
Şöyle kapatacağım biraz ya. Açık bırakma.
Ha.
Kapatacaksın ya ağzını şöyle.
Kenarlarını mı?
He, şöyle şöyle pide gibi yapacağım. Onu bir tane daha sar. Üç de öbür tepsiye koyarız, tamam.
Evet. İyi bol malzeme oldu.
Hmm.
Bol malzeme oldu.
Bol malzeme olsa. <laughs>
Tamam, bunlar şöyle şey şöyle biraz. Bir şey olmaz elin yağlı da olsa.
Tamam dökelim. Dökeceğim Türkiye.
Ha, şöyle hafifçe ha. Eğer sığmazsa iki tane koyak ha.
Sığdıracağız daha. Sen sığdırdın ya.
Yasin bu yandan çek geldi.
Biraz acemi işi oldu ya. Yapacak bir şey yok.
Kaç yıldır yapıyorsunuz ne acı mı diye.
Daha gitmiyor lan.
Tamam o kadar işte demek ki.
Şimdi şu yanı kaydıracağım dibe de.
Dur.
Kaymadı.
Oturuyorsan otur.
Kaldır kaldır, o yağlı bir şey olmaz niye? Ha?
Evet, kenarlarını böyle yapıyoruz. Neden? Çünkü ben de bilmiyorum.
Doğru.
Dışarı taşımasın diye mi?
He. Doğru tamam.
Al al.
Yapışmış Türkan öyle değil mi?
Bak nasıl bilmiyorum. Oğlum
Al tamam koy.
Bir de kayda ediyorlar güzel ya.
Haydi ama.
<laughs> Adam kaydı diyor bir de.
İki tane ineğimiz olacaktı, bir evimiz olacaktı. İşte biz de her gün çekecektik. <laughs>
Ee, koyun koy.
Allah'ım o dilini benim canıma alsaydı.
Heh. Tamam.
Bugünlerde doğru insanı bulmak öyle kolay mı? Ama bulursan seveni, sayanı, seni en iyi anlayanı, işte o zaman tak koluna yakışanı. Tak pırlantanın ata sayılı.
Fırın kızdı mı?
Kızıyor ha. Kızar on dakikada, beş dakikada.
Üstelik banka limitlerimiz de etkilenmiyor.
Malzemeler domates, soğan, kıyma, başka ne araba?
Maydanoz, kapya biber var.
Başka?
Tuz, karabiber, baharat.
Tuz, karabiber.
Kırmızı biber.
Hmm.
Yeni Bambi Flexend'in içindeki en iyi manyetik siyah kum stresi alır, güne huzurla uyanmanıza yardımcı olur.
Bugün nereden geldi aklınıza bunu yapmak? Pazar günü yapmıyor muydunuz genelde?
Bu ne?
Yaptığınız zaman.
Poğaça yapacağım diyor poğaça.
Aa,
Bir poğaça mı yiyor kuru kuru? Tamamdır Türkan'ım.
Bir tane yumurta sarı.
Yok yok ya bir şey söyle.
Güzel olsun ya.
Sen poğaçanı, şey, poğaçaları nasıl ya? Sen bu yumurta sürüldün nereden duydun ya?
Uşak çatışması.
Pide yumurta sürüldün nerede hiç duydun mu?
ben de hiç duymadım. Sanki üstüne kırıyorlar gibi olsa olsa.
Kırmızımış mı? Elin yıka da bak.
Tamam.
İster mutfağa, ister banyoya, istersen de salona bırak. Bence sen de bir yenilik yap.
Bu video çekenler iyi dayanıyor ya. Böyle tepesinde. <laughs>
Sen normalde de öylesin.
on lira ve üzeri alışverişlerinizde Asperox
Şu da ekstra mı?
Ekstra.
dokuz lira, Topaç zeytin çeşidi
<laughs> Şuradaki var ya.
Ne ekstrası lan? O biraz he, peynir kaldı da onu fazladan koydum oraya.
Ha,
Şimdi bu böyle pişecek, kabaracak böyle. Bu tepsiyi dolduracak.
evet.
Lezzet deyince dibine kadar. Aşkım hiç kusura bakma, bugün dizim var. Gece özetine bakarsın ya.
Onu mu veriyorsun?
Uludağ zirvesinden gelen ev lezzeti tanışma kampanyasıyla
Verdin mi?
Haydi bismillah.
Ötekini de açayım şuraya hamurunu hazırlayayım da.
Ee, hazır oldu.
sıfır iki yüz yirmi iki.
Ne kadarmış?
Onu da şimdi koyayım da ondan sonra elimi yıkayacağım.
iki yüz derece yetmiş yetmiş dakika da o yetmiş dakika değil.
Şimdi onu kaldırsın şimdi. Onun içine koyacağız
Onu da.
on dakika on beş dakikaymış.
<coughs> Alsın, biz bu işi yapacağız.
Kutsal Damacana beş çıkmış. Zombi.
Evet.
Adamı teki izlemiş.
Sevdiğin lezzetler yepyeni bonkör menülerle şimdi indirimli. Tadı damağında kalacak McDonald's. Enfes pizzalarsa, nefis salon burger ve lezzetiyle fark yaratan pürümlü bonkör menüleri seni bekliyor.
Hı, yap yaptım bitti işte.
Bakıyoruz mu fırında adam?
Ben ben zaman bakayım sen bak.
He, kabarıyor bak.
Ya koydum kıymaya.
Koyduk koyduk. Bunu damlatma.
Çin Seddi'ni yaparlarken kaç bardak çay içmişlerdir ya. iki yüz milyon tiyatro ama bu Çinliler tabii çayı çok seviyorlar. O yüzden böyle üç yüz elli milyon beş yüz altmış bin gibi bir rakam çıkar.
Ha bunlar böyle yapılacak işte.
Sen abi çay demleme işinden anlamam.
Şöyle al şöyle çamur gibi at şap diye.
Yok yok onu, onu tepsinin üstünde yapacaksın şeylerini ha. Buradan alacağız yoksa kaldıramazsın. Tamam mı şef?
He, kalkmaz mı diyorsun? Ondan tepsiye koyuyorum diyorsun ha?
Tepsiye koyun oradan pirince kalıyor nasılsa.
Hmm.
Ay çok yoruldum. Bunu toplayayım da kalsın şurada.
Hamur daha pişmedi.
Ama bu şey gibi olmaz ha. Normal pide hamuru gibi değil bu.
Nasıl lan?
Şey ya.
Poğaça.
Poğaça hamuru.
Yumuşak mı olur?
Ee, ama da güzel çıkmıyor, kırmızı olur.
Evet.
Survivor.
Bu pişmeye yakında ötekilerini hazırlıyor.
Tamam.
Çektin Yasin pidelerimizi.
Evet.
Şimdi
Bu tarafı iyi kızarmış.
Aa, iyi.
Şu tarafta şu taraf niye beyaz kalmış?
Hani niye duman çıkmıyor anacığım?
Çıkıyor.
bitti duman.
<laughs>
Kağıttan mı alalım?
Ben kağıdını alalım.
Tamam. Ah oraya koy şuraya.
Ne yapacağınızı bilemediniz herhalde.
Bu kağıdı. Yeter.
Ha?
Hastayı yataktan yatağa taşıyorlar ya.
Seni döverim bak.
Bak, bunu şuraya alalım.
Sen şurada açsın.
Kağıtını koy.
Buraya çekme Yasin.
Niye kına?
Bu sıcaktır, elini yakma.
Dostum biz de sıcaklar görüp diyor.
Getireyim hamuru.
Getir bakalım.
Anladım.
Hadi onu koy.
Ayşe göğüs mücadelesi izleyeceğiz ve Pınar sevgi karşılaşmaları olacak. Çok güzel bir cümle var orada. Ayşe diyor ki meşaleşi, meşalesi hazır olsun.
Meşaleşi.
Tamam mı Yasin, daha çekeceğim.
Yani buna Dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hmm, iyi düşmüş.
Hiçbir imada erkek kadın ilişkisi olarak ya da kadını başka şekilde gösterecek ya da erkeği
Sen var.
Ben geldim.
kadına karşı başka şekilde gösterecek şeylerde ben de mesela o konularda çok hassasım. Pınar'a hiç yakışmadığını düşünüyorum böyle bir söylemin. Onun dışında takıma da şunu söyleyebilirim. Bu kadar çok eleştirdiğiniz, bu kadar performans anlamında gerçekten yerdiğiniz bir Pınar var.